Bunu Ahmet Sabancı Bey'in ben bunu kabul etmiyorum dediğini ben burada gördüm. Ben seçimlere hazırlanıyorum, çalışıyorum dediğini de gördüm. Bilançoları isteyeceğim dediğini de gördüm. Harcamaları kontrol edeceğim dediğini de gördüm. Ve dedi ki damızlık sığır birliği yetiştiricilerin hesaplarını, maliye kayıtlarını, aldıklarını, verdiklerini, ödemeleri dahil bütün her şeyini masaya yatıracağım. Ve bu üyelerimize hakkaniyeti olan adaletli bir şekilde bunları dağıtacağım dedi. Bunlarla ilgili kısımda şeffaf olacağım dedi. Gelir ve giderlerimi göstereceğim. Ama her şeyden önemli bir şey şunu söyledi. Dedi ki ben seçilirsem yapılan bir usulsüzlük, bir hakkaniyetsizlik varsa, eksik fazla bir ödeme varsa, burada vatandaşın, üyelerin parası keyfe keder, kendi zevkleri için, kendi keyifleri için, işte atıyorum tekel bayilerinde, şuralarda, buralarda eğer kredi kartları dahil bunlarla ödeme yapılıp bunlar bu tür harcamalar birliğin sırtına yıkıldıysa, ki iddia bu, onu söyleyeyim, yıkıldıysa bunlarla ilgili hesap soracağım dedi. Seçilsem de soracağım dedi. Seçilmesem de soracağım dedi. Sadece seçimde ortaya çıkıp hakkımızı arayan bir başkan adayı olmak istemiyorum dedi. Seçimden sonra seçilme ihtimalim çok yüksek dedi. Allah izin verirse seçilirsem zaten hesabını tek tek bütün yönetim kurulundan başta Ahmet Yılmaz olmak üzere soracağım dedi. Bunların gerekirse de Cumhuriyet Savcılarına suç duyurusunda bulunacağım. Gerekirse maliyeye bunları bildireceğim. Gerekirse Tarım Bakanlığı'na bildireceğim. Vatandaşın hakkını ve ortamını geri aldıracağım dedi. Seçilemezsem de yine üyelerimizin haklarını savunmaya devam edeceğim. Bunlarla ilgili olan kısımları tekrar tekrar gündeme getirmeye, yeniden demin bahsettiğim gibi gerekli yerlere başvurmaya devam edeceğim dedi.